Merhaba.
Hadi başlayın. Şişirin. Kim ilk önce patlatacak? Oturun ama. Bakalım kim ilk önce patlatabilecek? Aslında biberon. <laughs> Hani kiminki ilk önce patlıyor? Oo, Mehmet Ali iki kocaman olmuş. Uf. Otur, hayır hayır. Otur, şişirerek patlatacaksın ağzına. Üfür üfür üfle. İçine üfle doldur. Hadi kim ilk önce patlatacak onu bulacak.
Ya babanın yüzünden oldu.
Ya niye bıraktın?
Hayır.
Al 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 çabuk ol.
Sana hile yaptı. Hayır hile.
Hadi ağzına koy patlat. Bak abi kazanacak, çabuk ol.
Buradan.
Ha- hayır baştan değil, devam et. Tala otur.
Lan.
Bak, üfle üfle. Bak sen üflemezsen abi üfler.
Ay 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 ay.
Hadi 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 abini kes. Abi! Otur otur otur, sen de patlatacaksın.
Ay, ben gittim.
Evet abi bir. Abi birinci oldu. Abi gel buraya. Hadi Tala üfle üfle.
Ben burada oturacağım.
Üfle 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 üfle. Kim ilk önce patlatacak? Oturarak oturarak Neslihan oturarak. Otur.
Ben ben başımda.
Neslihan video yapamıyorum, otur. Kızım oturur musun?
Ben ben başımda.
Mehmet Ali çekil oradan. Çekil çekil.
Ya sen hile yaptın.
Al al.
Ay sen hile yaptın.
Git balonu git balonu getir patlasın.
Lan beni kim alacak?
Tala hadi patlat. Mehmet Ali çekil oradan. Abu az kalsın. Az kaldı. Mehmet Ali dokunma. Çekil oradan. Hadi Neslihan sen de şişir. Çabuk olman lazım.
Ay.
Bak abi patlattı, siz patlatamadınız. Hadi. Huu. Tala kocaman yaptı.
Ben ne yaptım? O kadar yok.
Üfle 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 üfle.
Patlamak güzel.
Abo!
Ben yaptım. Sana gittim ben yaptım.
<laughs> Hadi Neslihan sıra sende.
Ay.
Hadi bakalım.
Benimki patladı. Ben ikincisi ben patladı.
Evet.
Ben, sen ikincisin, ben birinciyim.
Evet.
İkinciyim, birinciyim, ikinciyim.
Hadi patlat patlat.
Ben sen, ben sen, Neslihan sıfırıncı.
Sen dönme, sen dönme, ben döneceğim. Sen dönme.
Ellerini yıka.
Sen burada ha öyle bak.
Ellerini yıka.
Hadi.
Oy.
Çak. Neslihan üçüncü oldu. Talha iki, ikinci oldu.
Birinci. Yok.
Abi Mehmet Ali birinci oldu.
Oh, oh elim ağrıdı.
Hadi bakalım. Hadi bay bay. Aslan bay bay.
Baba herkes hile yaptı.
Hayır, kimse hile yapmaz.
Ama herkes benimkini ağzından çıkarttı.
Birazdan ben size gider yeniden alırım sonra, tamam mı? Hadi bay bay yapın. Kapat.
Bye bye. Diğer videoda, diğer videoda saat, saat, saat kaçta?
Diğer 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 video saat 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 üçte yapalım, üçte.
Onda, saat on, on, on. Tamam işte.
üçte bir daha canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Saat tam üçe gelince canlı yayın yapıyoruz. Bir daha balon patlatacağız.
Ama sabah, ama sabah.
Sabah değil, sabah değil. Ben birazdan gider balon alırım. Birazdan balon patlatacağız. Hadi hep beraber bay bay.
Bye.